Şimdi elimizde bir eşkenar üçgen var arkadaşlar. Üzerinde sekiz tane nokta var. Bizden istediği şey doğruların ağırlık merkezinden geçme olasılığını soruyor ya da istiyor. Şöyle diyelim arkadaşlar. Ağırlık merkezinden geçen doğruları gösterelim. Bir A G doğrusu. Şunu şöyle hafif gösterdik. Bir B E doğrusu olacak arkadaşlar. Bir de D C doğrusu bizim ağırlık merkezinden geçen doğrularımız. Yani üç tane doğrum ağırlık merkezinden geçecek. Peki bu noktalar kullanarak kaç farklı doğru çizilir onu bulalım. Tüm durumumuz sekiz noktanın ikisini seçeceğim. Bunlar doğru oluşturma şartı. Fakat şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar şu beş nokta içerisinden seçeceğim herhangi iki tanesi hep aynı doğruyu verecek. Onu çıkardım. Buradan bir doğru gelecek. Aynı şekilde arkadaşlar A D B noktalarından yani üç noktadan iki tanesi seçtiğimde de yine bir tanesi farklı bir doğru olacak. Orayı da düzeltmiş olayım. Aynı şekilde A E C noktalarından da sadece bir tane doğru olacak. sekizin ikilisi yirmi sekiz, eksi on artı bir, eksi üç artı bir, eksi üç artı bir. Şimdi yirmi sekiz, on sekiz, on dokuz, on altı, on yedi, on dört, on beş tane doğru çizebiliyorum. Benden istenen üç, tüm durum on beş, yani cevap da bir bölü beş olarak bulunuyor arkadaşlar.